Abi burada bir şey yapalım. Çıkma yerimiz yok burada ya.
Yukarı geçmek lazım hoca. Orada yer yok. Buradan geçmek
Buradan geçelim. Sayın.
Tamam şimdi tamam.
Hocam. Abi onu da getirin. Nedeniyle Sanlıurfa Valimiz Celalettin Güvenç Bey, İl Özel İdaresi Genel Sekreterimiz Uğur Büyükhatipoğlu ve yine Şanlıurfa Belediye Başkanımız Ahmet Eşref Fakıbaba'nın katkılarıyla ve yıllardan bu tarafa bir bahar mevsimi misali bizlere kucakını açan Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'nün organizasyonda ve sımsıcak yataklarından kalkıp buraya gelen Sayın Dernek, Engelli Dernek Başkanlarımız, engellilerimiz ve velilerin katkılarıyla Emirgan'dan buraya kadar yapmış olduğumuz kortej yürüyüşümüz sona ermiştir. Katılmanızdan dolayı gözleri yaşaran, saçları dökülen, dişleri dökülen, bir gününü, bir saatini değil bir ömrünü engellisine harcayan bu kortej yürüyüşümüze katıldığınızdan dolayı tüm engellilerim, velileri ve tüm dernekler adına, derneğim adına şükran ve minnet duygularımı makamlarınıza arz ederim. Kortej yürüyüşümüz burada sona ermiştir. Teşekkür ederim.
Bir konuşma yapayım.
Kıymetli Şanlıurfalılar, bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü.
Biz bu manada bugünün anlamına uygun olarak şehrin en önemli bulvarında engellilerimizle, engelli derneklerimizle birlikte bir yürüyüş düzenledik. Buradaki amacımız bizim bu insanlarla beraber yaşadığımız, birlikte yaşadığımız, hayatı beraber paylaştığımızı tüm insanlara göstermek, şehrin en önemli meydanında bu açıklamayı yaparak bir bilinç oluşturma, farkındalık oluşturma anlamında böyle bir yürüyüş tertip edildi. Tabii rakamlara baktığımızda Türkiye'de 8,5 milyon engelli vatandaşımız var. Bu da şuna tekabül ediyor. Türkiye'de ortalama her 9 kişiden birinin engelli olduğu ve geri kalanının da bir şekilde engelli adayı olduğu gibi çok ilginç rakamlar var. Bu manada bu farkındalığın oluşması lazım. Şehirlerimizin, kentlerimizin, kamu binalarımızın, engelli vatandaşlarımızın hiçbir başkasının yardımına ve desteğine ihtiyaç duymadan gerek kamu hizmetlerine ulaşması anlamında gerekse normal günlük yaşamını idame ettirmesi anlamında tek başına yapabilmesi lazım. Bu manada bakanlıklarımız olmak üzere valiliğimiz, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımız üzerine düşeni yapmaktadır. Öncelikli olarak yapmamız gereken önümüzdeki eylem planı engelli vatandaşlarımızın kamu hizmetlerine erişimi anlamında kamu binalarımızın onların ulaşımına engel çıkarmayacak şekilde dizayn edilmesi. Belediyelerimize de bu manada görevler düşmekte. Şehirlerdeki altyapının, üst yapının her şekilde engelli vatandaşlarımıza uygun olarak tertip edilmesi gerekiyor. Tabii Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımız gerçekten engelli vatandaşlarımıza çok önem vermekte. Sadece 6 yılda bizim evde bakım hizmeti olarak ödediğimiz Şanlıurfa özelindeki meblağ 105 milyon lira. 9800 kişiye evde bakım hizmeti ödenmekte. Buradaki gaye, amaç zaten bir şekilde bu insanlar iş gücünden mahrum, bir şekilde çalışamıyorlar. Devletimiz de bu insanların yanında olduğunu, ailelerine destek olunmasını bu şekilde ortaya koymuş olmakta. Biz yapılan çalışmaların yeterli olduğunu düşünmüyoruz. Daha iyi, güzel olmamız lazım. Bu konularda engelli insanlarımıza daha iyi vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Ancak mevcut durumda geldiğimiz noktanın da küçümsenmemesi gerektiğini düşünüyorum. Bu vesileyle başta buraya katılan aileler olmak üzere engellilerimizin bugününü kutluyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Şube Başkanı İbrahim Tapşık. Bugün 3 Aralık
Tamam.
Bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Engelliler Günü nedeniyle Sayın Vali Yardımcım, Sosyal Hizmetler İl Müdürüm, Milli Eğitim İl Müdürüm ve müdür yardımcılarım ve siyasiler bugün bizi yalnız bırakmadılar. Ben sizlerin aracılığıyla hepsine teşekkürlerimi arz ediyorum. Sadece 3 Aralık Dünya Engelliler Günü değil de her gün engeller hatırlansın. Sağ olun.
Otomasyon sistemini istiyoruz. Engellerimize iş istiyoruz. Engellerimiz bir yerde, engellerimiz bir yerde asalak olmak istemiyor. Bugün Şanlıurfa ilimizde 9300 küsüre civarında.
Onlar da öyle çekiyorlar.
Yeterli midir? Engellerimiz üretime
Eğitimle olan ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik her türlü tedbiri aldığımızı bilmelerini istiyorum. Biz onların her türlü eğitim ihtiyacını karşılamak üzere görev yapan bir kurumuz. Onların hayata sıcak bir şekilde bağlanmaları yönünde bizler ne düşüyorsa gerekenleri yapıyoruz. Bir kez daha Engelliler Günü'nü tebrik ediyoruz. Onlar bizim hayattaki ortaklarımız, kardeşlerimiz, bizimle birlikte olan insanlar. Onların engelsiz bir dünyada yaşamasını temenni ederek Engelliler Günü'nü kutluyorum ben.
Otobüs bekliyorum. O zorluğu çok yaşadım. Otobüsler az almıyorlar, yollarda sorun var, rampalarda sorun var. Hani sürekli sorunlarla uğraşıyor.
Rahat çıkabildiniz mi bugün?
Yani kimsenin yardımı olmadan çıkamıyor tabii ki. Sürekli birilerinin yardımını almak zorundayız.
Neler söyleyeceksiniz yetkililere yapılar konusunda?
Ya biraz hani yaşanabilir şekle getirsinler. Engelliler de sonuçta var, yaşıyor. Dolmuşlar geldi ama çok almıyor. Durakta durmasa kalmıyor. Çok durakta bize uygun değil. Hani biraz daha ilgilenseler iyi olur yani. Yani hiç onu.